Hepinize sevgiler arkadaşlar. 20 Temmuz Pazartesi günündeyiz. Neler var, ne gibi etkileşimler var? Şimdi üstünden geçelim hep beraber. Ay günün büyük bir kısmında Yengeç Burcu'nda ilerliyor olacak. Dolayısıyla ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, kendimize ait hissettiğimiz toplum, topluluklar neyse onları güvence altına alma ihtiyacı, hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilme ihtiyacı ön plana çıkacaktır. Biraz daha duygusal ve içten olabileceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Sabah 7 sularında Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor. Bu durum o hayal gücü ve yaratıcılığı oldukça etkili bir şekilde ortaya koyabilmek konusunda fayda sağlayabilir. Biraz hayallere dalabiliriz pazartesi sabah saatlerinde aslına bakarsanız. Ancak aradaki etkileşim pozitif de olsa nispeten kötü niyetli insanlar karşımızdaysa eğer o fedakar, özverili ve biraz da hani insanların faydasına yapabildiğimiz biraz daha özverili davranışlarımızın böyle suistimale uğraması yönünde bir takım aldatıcı etkiler ön plana çıkabilir. Sabah 8.30 sularında Ay ile Jüpiter karşıt pozisyona gelecekler arkadaşlar. Jüpiter Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda. Dolayısıyla Ay ile Jüpiter karşıt pozisyondayken kendimize güvenimizin aşırı boyutlara ulaşabilmesi durumu söz konusu olabilir. Yani burada kendimizin, yeteneklerimizin, meziyetlerimizin biraz abartılması durumu söz konusu olabilir. Gerçekleri tam olarak, net olarak görebilmek pek mümkün olmaz. Tutamayacağımız sözler verme eğilimine girebiliriz. Kendimizi, egomuzu o kadar çok şişiririz ki karşımızdakilere böyle kibir boyutunda varan onları aşağılama yönünde bir takım eğilimler ortaya çıkabilir aslına bakarsanız. Jüpiter finansal bir gezegen olduğu için ve retro pozisyonda olduğu için finansal anlamda kendimizi riske atabilecek kararlar almanın eşiğinde olabiliriz. Dolayısıyla biraz pazartesi günü sabah saatlerinde özellikle biraz daha dikkatli ve temkinli hareket etmemizde fayda olacaktır. Öğlen sularında Ay'la Plüton karşıt pozisyona geçiyor arkadaşlar. Plüton da Oğlak Burcu'nda, o da retro pozisyonda. Plüton daha ziyade otorite pozisyonundakileri, güçlü, iktidarı temsil eden kişileri gösteriyor aslına bakarsanız. Yani iş yerinde patron olabilir bu, evde baba olabilir. Onlarla karşıt pozisyonda olması ayın hani duygusal anlamda bazı yıpranmalara açık olduğumuz bir süreci ifade ediyor. Karşılıklı inatlaşmalar, güç savaşları, gövde gösterilerine girişmek için iyi bir zaman değil arkadaşlar. Burada karşılıklı inatlaşmaların sonunda gerçekten büyük hayal kırıklıkları, duygusal anlamda yıpranmalar ortaya çıkabilir. Biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken bir süreçte olacağız diyebilirim. Akşam 20.30 sularında ise Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Yengeç Burcu astrolojide 4. burç. Yani ev kurmak, aile olmak, çocuk sahibi olmak, çocuk büyütmek, yetiştirmek, kendimize ait hissettiğimiz topluluk, toplum, ülkemiz, vatanımız, onlara karşı hani daha korumacı hal ve tavırlar, onları güvenlik içerisinde hissedebilme ihtiyacı.
Bakış açılarımızın daha duygusal olması, kararlarımızın daha içten gelmesi, kendimizi daha samimi bir şekilde ortaya koyabilmekle ilgili temaları aslında ifade ediyor. Yengeç burcunda yeni ay aile kurabilmek için veya evlilik kararı alabilmek için veya ailemiz, sevdiklerimiz için daha iyi şart ve koşulları oluşturabilmek için yeni bir takım başlangıçlar yapabilmek üzere bizlere destek sağlıyor durumda olacak arkadaşlar. Hemen ardından saat 20.54 sularında ise Ay ile Satürn karşıt pozisyona geçiyorlar. Satürn engelleyen, zorlayan, kısıtlayan bir gezegen. Ay da bizim duygularımızı temsil ediyor. Yengeç burcunda zaten Yengeç burcundaki yeni ayın ardından ilk etkileşimi ayın Satürn'e karşıt pozisyonda yer alıyor olması aslında bu yeni ay sürecinde o ailemiz, sevdiklerimiz, aile kurmakla alakalı misyonda biraz böyle ekstra efor sarf etme zorunluluğunu, ekstra sorumluluklar almak gerektiğini, biraz daha elimizi taşın altına koymamız gerektiğini, bunu da hangi alanlarda yapmamız gerekiyor aslında biraz da bunları açığa çıkartacak etkiler barındırıyor diyebilirim. Üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda Satürn burada bizi sınava sokabilir arkadaşlar. Bir ekstra olarak ya bir de bu vardı, ya bir de bu vardı, bunu da çözdün mü diye böyle ekstra ekstra bir takım deneyimleri, tecrübeleri yaşayabileceğimiz şeylerle karşılaşabiliriz aslına bakarsanız. Ay zaten bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam 23 sularında da Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Ay Aslan Burcu'na geçiş yaptığı an itibariyle hani duygusal anlamda gururumuz, egomuz ön plana çıkacaktır. Biraz daha başımızı kaldıracağımız bir süreç başlar aslına bakarsanız. Yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak, başarılarımızla takdir görmek, alkış toplamak anlayışında oluruz. Aslan Burcu ormanın kralı sonuçta. Liderlik özelliklerimizi ön plana çıkartmak, insanları koordine etmek, organize etmek, onları yönlendirmek konusunda içgüdülerimiz artabilir. Tabii ki biraz daha gurur ön plana çıkacaktır. Biraz daha o hani ego savaşlarının yaşanabileceği süreçler belki ön plana çıkacaktır. Ama diğer taraftan Aslan Burcu eğlenmeyi, hayattan zevk almayı temsil eden konuları da ifade ediyor. Ayın bu alanda yer alması aslına bakarsanız biraz daha hani kendimizi iyi hissedebilmekle ilgili kendimizi yönlendirebileceğimiz alanlara yönelebileceğimiz bir sürecin içerisinde olduğumuzu da gösteriyor. Çocukla çocuk olmak için güzel bir zamandır arkadaşlar. İmkanınız varsa veya düşünceniz varsa kuaför planlarını da yapabilirsiniz. Tabii gecenin bu saatinde yapmazsınız muhtemelen ama ay zaten 2,5 gün zaten Aslan Burcu'nda ilerleyeceği için belki o kuaför planlarını, saçla değişiklik yapma planlarını, çünkü Aslan da yelesinden belli olur. Ay Aslan Burcu'ndayken hani biraz daha o saç bakımı, kendimizi güzelleştirmek, biraz daha ön plana çıkıp böyle hani kendimizi göstermek anlamında içgüdülerimiz biraz daha etkili çalışabilir.
Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir pazartesi olur sizler adına. Zaten Yengeç Burcu'ndaki yeni ayın sizler, yani burçlarınız özelinde ne anlam ifade ettiğini haftalık yorumlarda yer verdim. Oradan da ayrıca takip edebilirsiniz. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz, güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.